Mikro kaynak nedir ve hangi saç tipleri için uygundur?
Mikro kaynak sonrası saç bakımı nasıl yapılmalı?
Saçın sağlığı çok fazla ön planda değil. Bu nedenle zaten ülkemizde kaynak kullanımı bu şekilde yaygınlaştı.
Kadınca T V'de yeni bir bölüme hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bu bölümdeki konuğumuz Saç Bankası kurucusu Berke Akan. Hoş geldiniz Berke Bey.
Merhabalar, hoş bulduk Özge Hanım.
Saç Bankası sizin markanızın adı mı?
Evet.
Çok güzel bir isimmiş. Gerçekten böyle yakalayan bir isim. Mikro kaynak nedir ve hangi saç tipleri için uygundur?
Mikro kaynak şöyle, e, kendi bağlanan saçlarımızı uzatma sistemi yapıyoruz.
Hı hı.
Yapay saçlarla.
Hı hı.
Yapay da şu şekilde, yani gerçek insan saçları ama e, nihayetinde yapay konumlandırıyoruz.
Ek saçlar, anladım.
Herhangi bir ekim değil, o şekilde mikro kaynak yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Ee, neden mikro deniyor?
Mikro küçük olması aslında asıl adı keratin kaynak. Keratin de uygulama yapılıyor.
Hı hı.
Daha sonra e, bizim sektörümüzde hani pazarlama ağzıyla mikro, küçük, estetik, işte medikal gibi adlar konuldu.
Hı hı. Bu mikro olanlar sanırım böyle incecik topladığınızda falan da gözükmüyor değil mi aslında?
Daha küçük küçük yapılması mikro, evet.
Anladım.
Peki Berke Bey, fenomenlerle çalışmanın sektöre ne gibi katkıları oldu?
Yani sosyal mecralarda daha e, çok kişiye ulaşması bizi daha çok ileri taşıdı. O şekilde daha iyi, evet, daha iyi yerlere getirdik.
Takipçilerinin çok olmasından dolayı sanırım. Anladım.
Peki saç renklendirme ve mikro kaynağı aynı anda nasıl uyguluyorsunuz? Sadece mikro kaynakla da saç rengini değiştirebiliyor musunuz?
Yani şöyle, e, var olan bir saç var tabii. Kişinin saçı var. O saç üzerinden bir renklendirme yaparak e, devamlılığını sağlıyoruz.
Hı hı.
Yani e, o kişinin saçının istediği şeyler de önemli için. Yani renk istiyor. Rengin uyumlu, uyumluluk içerisinde olması da önemli. Yani şöyle aynı anda yapılabiliyor, evet.
Hı hı. Aynı anda yapılabiliyor ama değil mi? Anladım. Yani kendi saçıyla o kişinin ek saçları bir arada harmanlayıp yeni bir renk çıkarabiliyorsunuz.
Harmanlayabiliyoruz, evet. Evet.
Berke Bey, peki sosyal medyada en popüler saç trendleri hangileri?
Renk olarak mı, kaynak olarak mı?
Renk olarak diyelim.
Renk olarak daha çok e, eski yıllarda küllü tonlardı. Şu an daha sıcak tonlar. Daha belirgin taşıyor.
Hı.
Evet.
Anladım.
Peki kaynak olarak neler trend şu an? Buradan takipçilerimiz varsa hani onları da denesinler diye.
Ya kaynak şöyle bir durum. Bakın saçın e, gerçek kendi e, bir imajı vardır, bir kumaşı vardır. Daha orijinallik sağlaması adına e, ona uyumlu olması çok daha önemlidir.
Hı hı.
İlk plan budur yani. Kıvırcık saçı çok düz saç takılmaz. Çok düz saçı da kıvırcık saç takılmaz.
Tabii ki.
O şekilde bir uyumluluk içerisinde doğallaştırmak adına o kişinin hani e, beklentisi kendi saçının orijinal kumaşına göre uygun olması gerekiyor.
Sosyal medyada bu son zamanlarda e, böyle çok fenomenlerin yeni saçlar denediğini görüyoruz falan. Akım da olmaya başladı. Neler şu an e, çok dikkat çekiyor? Yani biri sosyal medyada böyle bir içerik paylaşmak istiyorsa sizce neler paylaşmalı?
Yani renklendirme olarak devamında takip eden işler var. Yani bir renk yapıldığı zaman e, ön planda olduğu için kişiler o kişinin rengini baz alarak e, tabii tabii kişinin tanımı da önemli bu için.
Tabii ki.
E, yani esmer birine daha çok açık tenli, birine daha çok koyu renkler yapılmaz.
Hı hı.
Anladım. Mikro kaynak sonrası saç bakımı nasıl yapılmalı?
Kaynak sonrası bakım nasıl yapılmalı? Ee, standart bakım yapılabilir saçına. Yani kaynak sonrası işte keratin bakımları yapılabilir.
Hı hı.
Yani kaynaktan bağımsız olduğu için her türlü bakım yapılabilir.
Her türlü bakım yapılabiliyor.
Evet.
He, anladım.
Peki e, o kaynağı böyle ben de bir dönem kaynak kullandığım için çok eskiden soruyorum. E, dibine mesela krem falan getirmemek gerekiyor.
Evet.
Aslında özel bir bakımı var değil mi?
Evet. Yani şöyle bir evet, özel ihtimam gerekiyor.
Özel bir ihtimam gerekiyor gibi.
Yani her ne kadar dediğim gibi gerçek saçta biz bu işi yapsak da yapay bir şekilde konumlandırıyoruz.
Hı hı.
E, keratin e, yapışkan özelliği şöyle. E, saçına herhangi bir ıslak bırakmaması gerekiyor. Islak bıraktığı tak takdirde saçın karışma durumu var.
Hı hı.
E, yağdan ve nemden uzak kalması gerekiyor.
Evet.
Yani e, konforlu olduğu kadar hassas bir kaynak diyebiliriz yani.
Kesinlikle.
Mikro kaynak saç sağlığını olumsuz etkiler mi?
Yani kritik güzel bir soru aslında şöyle. E, her ne kadar gerçek saçta biz bu işi yapsak da e, kafaya yapay bir şekilde konumlandırıyoruz bu işi.
Çok iyi, yani uygulayanın da çok iyi olması gerekiyor. Ben kendi tecrübelerime dayanarak söyleyeyim.
Evet, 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 evet.
Anladım.
E, kişinin de ona gerçekten özel bir ilgi göstermesi gerekiyor.
Sanata aşina olması gerekiyor, evet.
Doğru zamanda yenilenmesi gerekiyor.
Evet, evet.
Çok uzatılmaması gerekiyor değil mi? Özel bir şey aslında ama doğru uygulanırsa bir zararı yok.
Yani şöyle bir durum var. Saçın zaten en sağlıklı e, birimine keratin kaynak yapıp uyguluyoruz.
Hı hı.
Daha sonrasında uzadığı zaman zaten ortalama bir süresi var. Şöyle yaklaşık bir iki ay kadar. Uzadığı zaman e, saçtaki çekme olayı oluyor. Yani o saçın tekrar sökülüp bakım yapması gerekiyor.
Hmm,
O şekilde.
Peki saç sektöründe e, ben böyle çok sosyal medyada da vakit geçirdiğim için, kendim de içerik ürettiğim için e, şu an mesela çılgınca bir peruk kullanımı var.
Evet.
Gerçek görünümlü peruklar, bütün dünyada da öyle. Yeni trendler neler? Bizi gelecekte neler bekliyor? Mesela bu peruk trendi böyle gider de hepimiz bir gün peruklu olur muyuz acaba?
Yani inşallah olmazsınız. Temennimiz o şekilde ama yani e, ş- ya saçları çok fazla e, ko- bizim sektörümüzde şöyle bir durum var bakın yani tamamen e, kişiler parlak çalıştıkları için hani saçın sağlığı çok fazla ön planda değil.
İnşallah.
Bu nedenle zaten ülkemizde kaynak kullanımı bu şekilde yaygınlaştı.
Evet.
Gerek e, kuaförler gerek e, kişilerin bu işlemlere çok fa- fazla böyle değer vermemeleri bu şekilde oldu.
Hı hı.
Yani peruk kullanmak e, çok ideal bir şey değil çünkü.
Hı hı.
Peruk e, deri görünümleri var. Saçından saçlar geliyor okey. Çok çok estetik duruyor. Ama nihayetinde bir peruk var kafanızda.
Evet ya ben eee, önümüzdeki günlerde bunlar, bununla ilgili bir içerik çekeceğim. Ben de böyle hazırlanıyorum, bir şeyler bakıyorum. Ekranda gördüğümüz birçok ünlü isim düzenli olarak peruk kullanıyormuş. Yani her gün ekranda olan birçok isim.
Ha,
Şimdi isim vermeyeceğim.
Evet.
Eee, ama böyle hani arka planda backstage'ten öğreniyorum. Çoğunda peruk varmış. O da biraz pratik oluyor aslında değil mi?
Pratik evet. Kısa bir zamanda olmasından dolayı daha çok pratik taşıyor.
Berke Bey, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. İyi
Sağ olun.
biz teşekkür ederiz.
ki geldiniz.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Kadınca T V'de bir bölümün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, bizi takip etmeyi ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.